Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Çok güzel ve de kullanışlı, kendine ait bahçesi olan, geniş balkonu olan bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Villamızın dış cephesi gerçekten çok kaliteli ve görseli çok iyi. Mimari çalışması çok güzel olmuş. Arka cephelere sekiz yüz elli bin T L, ön cepheye dokuz yüz bin T L isteniyor. Ve villalar bölgesinin en güzel görseli ve en güzel, e, mimarisi olan villalardan bir tanesi. Oturma hazır, her şey hazır. Geniş bir balkon bölümümüz var. Güzel ve de kullanışlı bir teras alanımız var. Tam köşe bir, e, villa diyebilirim. Şöyle size göstereyim. Yani dört yol cephesine bakıyor. Yani yirmi iki metrelik cadde bölümü burası. Yani son derece güzel ve de kullanışlı bir villa. Satışı hazır, oturum hazır. E, iki basamaklı bir merdivenden çıkıp hemen çok güzel bir çelik kapı var karşımızda. Beyaz ve gri tonlarda. Şu anda ön cephemi tanıtıyorum sizlere. İçeri girdikten sonra sol tarafta son derece geniş ve de kullanışlı bir, e, salon bölümümüz var. Güzel bir T V ünitemiz var karşı tarafta. Tavan işçiliğimiz sade, e, sade ve şık bir tavan bölümümüz var. İçeride gömme spot aydınlatmalar var. Hemen sağ tarafta işte salondan ayrı duracak şekilde tasarlanmış güzel bir mutfak bölümümüz var. L mutfak tarzında beyaz ve siyah renklerin hakim olduğu bir mutfak bölümü. Hemen salonun olduğu bölümde bir lavabo V C bölümümüz var. Şöyle söyleyebilirim. Yani villa bölgesinin güzel ve de kullanışlı olan villalarından bir tanesi. Güzel bir salon bölümümüz var. Kullanışlı bir mutfak bölümümüz var. Ve son derece büyük bir balkon alanımız var burada. Yani ister dört kişi veya altı kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği, salıncak koyup zaman geçirebileceği bir yer. Yer olarak ve balkon alanı olarak bakıldığında.
Hemen küçük bir bahçe bölümümüz var. Bu bahçe bölümü bize ait. İster ekip dikebileceğiniz, isterseniz zaman geçirebileceğiniz bir bahçe bölümü. Camlarımızda otomatik panjurlarımız var. Gerçekten kalite kokan villalardan bir tanesi. Bakıldığında. Şu anda üst kata çıkıyorum. beş tane uzun sütun, sütun tarzında bloklar konmuşlar. Mimar açıdan bakıldığında merdivene ayrı bir hava katmışlar burada. Bizimle beraber bize eşlik eden spot aydınlatmalar var burada. Ve şu anda birinci kattayım. Birinci katta iki yatak odası, ortak banyo, W C bölümü var. Şu anda tavanı gösteriyorum sizlere. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Beyaz ve gri tonlarda bir tavan işçiliği olmuş. <clears throat> Ve şu anda ilk yatak odasından başlıyorum sizlere tanıtımına. Geniş bir yatak odası var burada. Kalorifer sistemleri hazır, tesisatları hazır. Yine aynı şekilde sade bir tavan işçiliğimiz var. Yerler laminat parkeli. Son derece göz yoran bu tasarımlardan kaçmış buranın mimarı. Sade ve sadelikten yana kullanmış fikirlerini. Gerçekten güzel ve son derece göz yormayan, tasarımı güzel olan bir villa. Burada küçük bir geniş yola bakan bir Fransız balkonumuz var. Tamamen geniş yola bakan, son derece kullanışlı bir ee, bir balkon bölümü ama e, Fransız balkon tarzında. Sürgülü P V C'ler ayrı bir hava katmış. Cephe olarak bakıldığında batı cephe olduğu için ferah bir sistem olmuş burası için. Önce akıllı bir e, tasarım olmuş.
Ve bu odanın tanıtımı bittikten sonra şu anda ikinci yatak odasındayım. Bu yatak odası güney cepheye bakıyor. Burada küçük bir pencere konulmuş. Otomatik panjurlarımız mevcut burada da. Yerlerimiz laminat parkeli. Odamız çok küçük değil, ideal bir alana sahip. Kullanım alanı güzel. Kullanılan kapılar beyaz ve de kahverengi tonlarda. Hani kaliteli ve görseli güzel olan kapılardan bir tanesi ama sadelikten yana yine. Güzel bir lavabomuz var. Şu anda banyo V C bölümüne geçiyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabıyla beraber. V C bölümümüz ve duşakabin bölümümüz. Dikdörtgen tarzında bir banyo V C bölümü ulaştırılmış. Burada hemen güney cepheye bakan küçük bir havalandırmamız var. Kare tarzında bir iç alana sahip. Şu anda üst kata çıkıyorum. Çatı katı bölümüne. Burada bir yatak odası, bir banyo V C ve geniş bir teras bölümümüz var. Hemen karşımıza banyo V C bölümümüz var. Hilton lavabomuz, duşakabin bölümümüz ve V C bölümümüz. Şu anda güney cepheye bakan üçüncü yatak odasına geçiyorum. Yatak odasına geçiyorum. Bu da kare tarzında bir yatak odası bölümü. Kullanışlı bir alana sahip. Yerler laminat parkede. Yani sadeliğin şekil almış bir villası. Sadeliğin şekil almış bir villa diyebilirim. Dış cephesi güzel. İç kullanılan malzemeler, içte kullanılan malzemeler A'dan Z'ye dört dörtlük diyebilirim. Ve son olarak teras bölümüne geçiyorum. Terasımız kare tarzında bir teras bölümü. Yani geniş yol bölümümüz. Yerimiz, konumuz güzel. Ee, tanıttığım villa çok güzel ve de kullanışlı. Güneş enerjisi yerlerimiz hazır. Teras bölümümüz kullanışlı. Çok büyük bir teras bölümü değil ama yani bir villa için ideal bir alana sahip teras bölümümüz.
Yer olarak, mevki olarak bakıldığında yaz kış yaşantının olduğu bir yer. Lim, liman yoluna ortama iki yüz iki yüz elli metre mesafede, isim yapmış marketlere, sağlık ocağına, eczanelere yürüme mesafesinde. Satışı hazır. Evrak eksiği yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. üç yatak odası, açık mutfaklı, kullanışlı bir salon bölümümüz var. Gerçekten çok büyük bir balkon bölümümüz var. Teras bölümüyle beraber. Her şey de güzel, birbirini tamamlayan villalardan bir tanesi renk olarak bakıldığında. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.